Hanımlar, beyler, sevgili çocuklar, kıymetli gençler, herkese merhabalar. Ben İsmail Efe, Londra'da gezi rehberliği yapıyorum. Bugün sizlere Saint Paul Katedrali'nden sesleniyorum. Bugün üç Haziran iki bin yirmi iki, Kraliçe ikinci. Elizabeth'in Platinum Jübilesi kutlamaları içerisinde bugün burada bir dua ayini yapıldı, bir şükran günü ayini yapıldı ve kraliçe için dualar edildi. Madem Saint Paul Katedrali'ndeyiz, o zaman biraz bu katedralden bahsedelim. Sizlere biraz bu katedralle ilgili ilginç, enteresan, farklı bilgiler verelim. Katedral esasında Fransızca bir kelimedir. E, piskoposluk tahtı, piskoposluk makamı şeklinde, e, bir anlamı vardır. Türkçe'de ise katedral dendiği zaman baş kilise anlamına gelir. Gerçekten de, e, baş kilise anlamındadır. Çünkü Hristiyan kültüründe, Avrupa'da, Avrupa kültüründe, Avrupa medeniyetinde eğer bir şehirde katedral varsa, yani piskoposluk varsa, bu anlama geliyor bu. O zaman o şehir bir şehir olarak kabul edilir. Eğer orada bir katedral yoksa, e, o zaman orası şehir değildir. Orası ancak bir kasaba olabilir. Böyle, e, bir kültürel özellik vardır. İşte biz bugün, e, bu katedralin önündeyiz. Burası Londra Başpiskoposluğu'dur. Londra'nın, e, dini manadaki merkez yapılarından bir tanesidir. Arkamda görmüş olduğunuz bu katedral esasında burada yapılan beşinci yapıdır. İlk dört yapı çeşitli yangınlar sonrasında yıkılmış, e, ve enkaza dönmüş, yok olmuştur. E, buradaki en büyük, e, enkaz olayı ve en büyük yangın da bin altı yüz altmış altı yılındaki meşhur Büyük Londra yangınıdır. bin altı yüz altmış altı yılında, e, City of London dediğimiz asıl Londra'da, merkez Londra'da büyük bir yangın çıkar. E, ve bu yangında, e, birçok, e, ev, kilise, manastır, e, yanar. on üç bin, e, civarında şehirde, e, City of London'da bina yanmıştır. E, yangın Saint Paul Katedrali'ne yaklaştığında insanlar bu katedralin bir zarar görmeyeceğine inanırlar. E, çünkü taş bir binadır katedral. E, etrafında bir meydan vardır. Bu meydandan dolayı boşluktur ve ateşin, e, katedrale ulaşmayacağını düşünmektedirler. Fakat, e, hesaba katmadıkları enteresan bir durum vardır. O da katedral, e, bu yangının çıktığı zamanlarda tamirat altındadır ve tamamen etrafı tahta yapı iskeleleriyle çevrilidir. Ateş buraya gelir ve yapı iskeleleri, e, tutuşur, ahşaptandır, yanmaya başlar. Sonra yangın, e, büyür, ilerler, e, ve, e, çatıdaki ahşap kirişlere ulaşır. Ahşap kirişler yanınca, e, kurşundan yapılan o çatı erimeye başlar ve ateş, e, kilisenin içerisine kadar, katedralin içerisine kadar girer.
Bu arada katedralin içerisinde enteresan bir olay vardır. İnsanlar yangının buraya ulaşmayacağını düşündüklerinden dolayı birçok kıymetli eşyalarını katedralin içerisine koymuşlardır zarar görmesin diye. Hatta bu meydanda bulunan e, kitapçılar ve yayın evleri de e, kitaplarını, kağıt depolarını buraya taşımışlar. Katedralin e, altındaki depolara koymuşlardır. E, tabii çatı eriyip de içeriye ateş düşünce e, bu kıymetli eşyalar, e, kağıtlar tutuşur ve yangın daha da büyür. Ve e, burası tam bir enkaz haline gelir. İçindeki kıymetli eşyalarla birlikte artık tamamen yok olur. Tabii burası baş, başpiskoposluk binası olduğundan dolayı hemen tamirat hazırlıkları başlar. Dönemin kralı ikinci Charles'tır. ikinci Charles e, bu tamirat olayıyla ilgili dönemin önemli mimarı Christopher Wren görev, Christopher Wren'i görevlendirir. Biz Christopher Wren ismini e, City of London'da çok duyarız. Yapmış olduğumuz City of London gezilerinde birçok yapıdan bahsederken e, Christopher Wren'den bahsederiz. E, Christopher Wren elli iki tane kiliseyi e, yapar tekrardan. E, tabii uzun zaman içerisinde bunlar yapılır. E, ama tabii ki Christopher Wren'in e, başyapıtı diyebileceğimiz en önemli yapısı da arkadan görmüş olduğumuz Saint Paul Katedrali'dir. E, Saint Paul Katedrali, Christopher Wren'in yaptırdığı Saint Paul Katedrali bin altı yüz doksan yedide esasında ilk ayin yapılır fakat daha inşaat devam etmektedir. Bunun için bu onun açılış günü olarak e, kabul edilmez ama ayin yapılır ve e, burası kutsanır. E, bin yedi yüz sekiz yılına geldiğimizde Christopher Wren'in doğum gününde burada bir açılış töreni yapılır. Onun doğumuna ithaf edilir. Ama resmi açılışı bin yedi yüz on bir yılında yapılır. Dönemin e, kraliçesi Kraliçe Anne tarafından e, katedral açılır. Bundan dolayı da katedralin önünde Kraliçe Anne'in bir heykeli bulunmaktadır. Tabi bu katedral e, sadece bir dini müessese olarak e, kullanılmamakta. E, gerek kraliyet ailesinin olsun, gerek e, İngiltere'deki e, üst seviye insanların, birçok kişinin e, önemli günleri, cenaze törenleri, düğünleri ve benzeri e, alanları burada kutlanır. Esasında kraliyet ailesinin kilisesi Westminster Abbey'dir. E, düğünler ve benzeri törenler orada yapılır. Fakat burayı da e, kullanmıştır kraliyet ailesi. İşte en meşhuru çoğumuzun bildiği Prens Charles ile e, Diana'nın düğününün yapıldığı yer burasıdır. E, bunun haricinde burada kraliyet ailesi için bugün önemli olan, bugün de önemli olan bir gün, e, bir tören yapılır. O da e, jübile törenlerinin duaları burada yapılır. E, bugün işte Kraliçe ikinci Elizabeth'in yetmişinci taht yıl dönümünün Platinum Jübilesi'nin e, töreni burada yapıldı, dualar edildi. Fakat kraliçe hastalığından dolayı bugün buraya gelemedi. Onu Prens Charles e, temsil etti. Kraliyet ailesine, kraliyet ailesini temsilen Prens Charles ve yanındaki kişiler buradalardı. E, peki başka krallar ve kraliçelerin burada törenler yapıldı mı? Evet, yapıldı. İşte Kraliçe Victoria'nın elmas jübilesi burada yapıldı. E, Kral beşinci George, e, Kraliçe Elizabeth'in e, büyük babası olan Kral beşinci George'un gümüş jübilesi burada yapıldı. Ve en çok da Kraliçe ikinci Elizabeth'in tabii ki e, yetmiş yıl tahtta kalınca en çok onun jübile törenleri burada yapıldı. Gümüş jübilesi, altın jübilesi, elmas jübilesi hep e, burada yapıldı. Tabii yapılan, burada yapılan tören değil. Burada yapılan e, bir şükran e, duasıdır. E, onun adına yapılan dualardır. Biz e, Saint Paul Katedrali'ne baktığımız zaman, Christopher Wren'in yaptığı Saint Paul Katedrali'ne baktığımız zaman gerçekten burası Avrupa'nın en muhteşem, en büyük kiliselerinden, katedrallerinden bir tanesi. E, İngiliz barok tarzıyla yapılıyor. İki tane kulesi var. E, büyük kubbesi var. Arkamda görmüş olduğunuz büyük kubbesi var ve büyük kubbenin üstünde de kocaman bir haç var. Bu haçı kattığımızda buranın uzunluğu yüz on bir metredir ve gerçekten de çok büyük, e, yüksek bir yapıdır. yüz on bir metre üç yüz altmış beş ayak dediğimiz ölçüye denk geliyor. Christopher Wren de bunu planlarken işte yılın her gününe bir ayak şeklinde böyle bir e, sembolik işarette buraya koyuyor. Peki başka kim var burada? E, bur-, burayla bak, buradan bahsedebileceğimiz özel kişiler kim var? Mesela işte, e, Napolyon Savaşları'nın meşhur komutanı ve Napolyon'u tarihe gömen kişi olarak, bitiren kişi olarak geçen, e, Sir Wellington var. E, Sir Wellington, e, İngiliz tarihinin en önemli generallerindendir ve Sir Wellington'ın, e, cenaze töreni burada yapıldı ve ardından da, e, buraya defnedildi. Yine Trafalgar Meydanı'nda gördüğümüz ve Trafalgar Meydanı'na ismini veren, Trafalgar kahramanı olarak, e, bildiğimiz Amiral Nelson'un cenaze töreni de burada yapıldı. Trafalgar Meydanı'nda elli iki metrelik bir sütunun üzerinde beş buçuk metre yüksekliğinde, e, büyük bir heykeli bulunan Amiral Nelson'un da cenaze töreni burada yapıldı ve, e, ardından buraya defnedildi. E, Saint Paul Katedrali ile ilgili ilginç bir bilgi daha verebiliriz. E, Saint Paul Katedrali'nin çanı, büyük bir çanı var, e, ve gerçekten çaldığı zaman da etrafta çok ciddi bir ses çıkartabilecek kadar güçlü bir çanı var. E, bu çan bin dokuz yüz yetmiş yılında bozuldu. E, bin dokuz yüz yetmişten iki bin on iki yılına kadar çan hiç çalmadı, restore edildi. iki bin, iki bin yirmi bir yılına kadar düzeltiyorum. iki bin yirmi bir yılında çan tekrardan, e, çalmaya başladı. Fakat çok çalınmadı. sekiz defa çalındı günümüze kadar. İşte bugün kraliçe adına bu büyük çan bir kere daha, e, çaldı. Bizler, bizler, e, yapmış olduğumuz City of London, e, gezilerinde, e, gerek Saint Paul Katedrali'nden ve gerekse buradaki birçok tarihi yapıların ilginç hikayelerinden bahsediyoruz ve, e, misafirlerimizle birlikte çok keyifli geziler yapıyoruz. Sizler de gezimize katılmak isterseniz, e, sosyal medya hesaplarından gezilere, e, katılma talebinde bulunabilirsiniz. E, hepinize iyi günler diliyorum. Teşekkürler, iyi günler.